Afiyet olsun aşkım. Canım babam.
Çakıl güneşli bahçe sefası yapıyor.
Ayrık yiyor annesi, ayrık.
Değil mi anne?
Afiyet olsun babacığım.
Değil mi oğlum?
<laughs> Bakıyor.
Çakıl bahçede. Ha? Değil mi anne?
Ne diyor babacığım Ayşe?
Çakıl değil mi anne?
Ne diyor babacığım?
Afiyet olsun. Kaka temizliyor.
Ye babacığım ye. Al. Heh. Al babacığım.
Tazesini ver.
Al. Bu taze. Şş, bu taze.
Bilir o kendisi.
Heh, al.
Ağzında var.
Heh, ye.
Hadi bay bay de anne merkeze.
Çeksen hanım.
Yeter.
Dolan şöyle bir ileriden geç çek, geriden çek, bir şey yap. Öyle direkt konuşmuyor çünkü.
Ağaca da çıkmak istiyor musun Çakı sen? Şeftali ağacına çıkmak istiyor musun? İstiyor musun annem sen? Çakıl.
<laughs>
Oğlum. Bu çocuğumu benim. Şaşırdın mı annem sen?
Babam.
Şaşırdın mı oğluşum sen? Heh.
Ne diyor babacığım Ayşe?
Ayşe Çakı'nın yerine oturdu.
Ah.
Değil mi Çakı?
Babam. Korkma lan.
Korkma. Korkma babay annem.
Ne oldu babacığım?
Korkma.
Oh.
Canım benim.
Babam. Ye babacığım ye.
Niye korktun annem?
Heh, ye.
<laughs> Kopar kopar at annem.
Yo, yiyor.
Neresini yiyor?
Bayağı içini yiyor.
Allah Allah.
Hı, demek ki güzel bir şey. Ben de yesem mi ki?
Ye bari, bayağı var.
Başka türlü bitmeyecek zaten. Babam. Sen benim elimden mi korktun oğlum? Heh, çıkardım. Babişim, aşkım. Heh. Abucucuma, babacıma. Sen ne yapıyorsun aşkım be?
Oo, canım. Canım benim. Aşkım benim.
Ah, kim babacım o?
Ziyaretçileri geliyor oğlumun.
Ah, kimmiş babacım?
Komşuları, teyzeler. Merhaba diyor amcalar, teyzeler. Değil mi oğlum? Çok seviyorlar oğlumu.
Ye babacım, afiyet olsun ye. Tamam, ben vazgeçtim, sevmeyeceğim. Ye.
Kuşum benim.
Ha, Tuttuğun yesen ya oğlum. Yenisine saldırıyor.
O kuru ki. O iyi değil annem, at. Bak şu güzel Çakıl. Bak al anne. Sanki şu taze gibi.
Heh, ye. Tek çok da taze değil hanım, o da kuru.
Artık kurumuş canım.
Allah.
Bak nasıl geliyor. Heh, o taze gibi, ver onu. Gördün mü Çakıl? Baba sana ne getirecek?
<coughs>
Kazabilirse baban. Değil mi Çakıl? Bak.
Al babacığım. Lan. Kerata. <laughs>
<laughs> Kızar.
Sana yemek veriyor, sen bize kızıyorsun yahu.
Kuşum benim kız bu.
Korkma korkma.
Sana böğürtlen de veren mi Çakıl? Kalmış mı böğürtlen?
Kalmadı.
Kalmamış herhalde, böğürtlen bitmiş Çakıl.
Tabii kopardım hepsini.
Niye?
E canım, yeni yapraklar oluşsun diye.
Ha.
Maviyi sevmedi elimdeki de. Ondan uyuz oldu herhalde.
Eldiven ya, korkar.
Korkma babacığım. Benim o. Tamam mı oğlum?
Hı? Hı?
He?
Çakıl, hı?
Bak şu taze gibi sanki. Ne yapıyor babacığım Ayşe? Ayşe ne yapıyor babacığım? Her yerimizi çekiyor bak. Etrafı çekiyor. Aferin Ayşe sana.
Çakıl'ın ortamı. Değil mi oğlum?
Ah.
Çakıl'ın böğürtlenleri. Değil mi oğlum?
Afiyet olsun babacığım.
Ağaçları. Çakıl'ın.
Geldin mi aşkım sen?
Erik ağacı oğlumun.
Gidiyor.
Değil mi oğlum?
Babam.
Hı, eldivenine kızıyor.
Kızıyor mu babacığım buna? Tamam dur çıkarayım. Hı. Çıkardım. Oğlum. Oğlum. Canım.
O ne be? Karga mı? Karga.
Babam.
Duydun mu sen kargaların sesini Çakıl?
Oh, karga varmış babacığım.
Gak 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 diyor.
Canım. Hadi in yürü. Yürü annem hadi toprakta.
Hadi yürü.
Toprakta yürümek istiyor musun?
Hadi yürü. Hadi.
Hadi yürü. Gel. İn annem in. İnmek istiyorsan. Yok, inmeyecek.
Onlar topraklı babacım ya.
Onları yiyemezsin. Onlar sert. Şey de kalmamış hiç, semizotu.
Evet. Şey var yani, sapı var. Semizotunun. Orada diktiğin yerde. Al.
Selam ver annem, selam ver. Merhaba de. Merhaba. Çakıl merhaba. Çakıl.
Merhaba sevgili destekçilerim de babacığım.
Merhaba de annem. Merhaba.
Merhaba de babacığım.
Bahçeye çıktı mı sessizce bekler.
<laughs>
Değil mi oğlum? Oğlumun kuyruğu da geliyor artık.
Evet.
Yemezse kuyruklu olacak değil mi oğlum?
Yeme tamam mı oğlum?
Hı? Yeter Mehmet Bey.
Kaç dakika oldu?
Ben nereden bileyim?
Yazıyor üstünde canım.
Hiç yazan yeri yok. Gözüm görmez ki benim onu. Değil mi? Yürüsün de birazdan da öyle çekelim.
Hı hı.
Hı.
Bitirme. Bitirdin mi?
Hı.
Bakın kaç dakika olmuş.
Sen görecek misin?
Görürüm.
Hı. Sen yürü, arkandan gelir.
Hadi gidiyorum ben babacığım. Gel yanıma. Gel oğlum. Gel hadi gidelim. Gel. Takip et.
Yeni çekiyor.
Nane kökü yiyor benim oğlum. Kopardı. Ama baharatlı da geliyor olabilir tabii.
Yok be, kökünden ne baharat olacak.
Olmam ya. Ha, bak burada şey var işte.
Semizotu ver, semizotunu.
Al.
Gel bak, semizotu verdi. Bak semizotu. Ye. İşte işte. Annem işte onu şey yapma. Bak ha. Ye bunları. O oynayacak taşla.
Bak.
Bak. <laughs> Sen taşla oynayacaksın mı annem?
Babam.
Toprak da mı yiyor bilmem mi bunlar.
Yesin canım ana. Yesin, bir şey olmaz ondan.
Yer mi toprak? Allah Allah.
Toprak yemesin bana.
Ne bileyim ben.
Al oğlum. Al. Heh. Al babacığım. Heh, ye babacığım. Semizotu babacığım. Heh, ye.
Hı.
Ye canım.
Beğenmedi.
Yeter hanım.
Hadi bay bay. Bay bay. Evine mi gitmek istiyorsun? Gidecek misin evine? Ha? Gel götüreyim seni. Gel.
Hadi git kendin. Hadi git evine.
Nerede annem evimiz? Zaten eve gidiyor. Bak.
Yürü git. Hadi yerine. Hadi yerine git babacığım.
Gel. Gel. Gelmek istiyor musun elime? Gelmeyecek. Ama ben götüreceğim ya seni annem. Gel. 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 Gel annem.
Gene dik çekiyor arkadaş ya. Gene dik çekiyor ya.
Ha?
Gene dik çekiyorsun ya.
Gel. Gel annem. Gel. Çakı. Gel. Gel anne. Ha, benim oğlum geldi. Değil mi oğlum? Benim oğlum doğru evine. Değil mi? Benim oğlum eve gidecek. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.